Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in sekizinci haftasında Galatasaray sahasında Beşiktaş'ı konuk etti. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Ancak Galatasaray bir bir yakaladı ve karşılaşma bir bir sona erdi. Biz de Semih Sezerli hocamla birlikte kırılma anlarını aktaracağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Cengiz Han.
Sezonun ilk derbisinde Beşiktaş öne geçti. Beşiktaş rakibini boğdu ve on kişi kaldı Galatasaray. Daha sonra ikinci yarıda Galatasaray elli beşinci dakikada bulduğu golle e, skoru bir bir yaptı ve maç bir bir sona erdi. Neler söylersin?
Evet, şöyle şöyle başlayalım.
İstatistikler ekranlarda.
Ağzına sağlık, çok iyi anlattın. Aslında yüksek perdeden bir giriş yapan Beşiktaş takımı vardı.
Beşiktaş vardı.
Beşiktaş takımı otuz dördüncü dakikaya kadar ne kadar doğru oynadıysa sonrasını da iyi yönetemedi. Bir kere bizim beklentimiz neydi? Galatasaray yüksek bir agresyonla başlar, motivasyonu yüksek, basıncı yüksek, önde bir baskı uygular.
Evet.
Gol bulamazsa sonrasında biraz geri çekilir, dengeli savunur. Ama Beşiktaş'ın kompakt savunma tarzı ve merkezde yaptığı baskıyla beraber ne yaptı? Orada geçişten istediği golü buldu.
Gol buldu.
Sonra ikincisi de aslında bir gol pozisyonu gibiydi. otuz dördüncü dakika olması lazım.
Evet.
Gene bir geçişte rakibi Galatasaray'ı eksik bıraktı. Ama sonra ne oldu? Bir tehlike geldi. Bir fazlasın, on bire on oynanıyor oyun ve bir sıfır öndesin. En zordur futbol oyununda bir sıfırı yönetmek, bir fazlayı oynamak. Bence Beşiktaş bunu iyi yönetemedi. Ona rağmen bir kırılma anı vardı ki ikinci yarının ortalarında Rafa'nın sağ ayak içiyle kapatarak yapacağı vuruş çok iyi yapar normalde. Hı hı. Üst direkten avuta gitti. Beşiktaş kırılma anını da Rafa Silva'nın kaçırdığı pozisyonla yaşadı.
Yararlanamadı.
Galatasaray'a gelirsek, Galatasaray'da eksik kalmasına rağmen, geri düşmesine rağmen Liverpool maçındaki yorgunluk, fiziksel, mental düşüşü çok iyi yönetti ikinci yarı.
Kesinlikle öyle.
Özellikle kırk beş elli sonrasını iyi oynadı. Golü de buldu ve bir bire kapattı maçı. Okan Buruk'un değişiklikleri, daha doğrusu değişikliklerinin dakikaları biraz sorgulanır.
Biraz gecikti sanki, evet.
Bence Okan Hoca da Liverpool maçında kalmış demeyeyim ama oradaki bir mental yük ve duygusal boşalmanın verdiği, bence Okan Hoca Beşiktaş'a karşı oyunu özellikle ikinci yarı iyi okuyamamıştır. Bunu da söylemek lazım. İstiyorsan hemen buraya geçebiliriz.
Toplu oynamada senin de belirttiğin gibi Galatasaray'ın üstünlüğü var hocam. Ee, ancak gol beklentisine yansıma, yansımadı bu. bir ona bir altmış bir üstünlük Beşiktaş'ta. Toplam şut isabetli şutta on dörde iki, on bire beş Beşiktaş'ın üstünlüğü var isabetli şutta. Ee, rakip ceza sahasında topla buluşma Galatasaray'ın seviyesinde değildi bence. Çünkü Osimhen pek fazla topla buluşamadı. Ee, özellikle ilk yarıda on sekize on beş. İkili mücadele kazanmada da kırk üçe otuz altılık üstünlüğü bulunuyor Galatasaray'ın. Bu da demek oluyor ki Galatasaray biraz daha savunmaya e, yaslandı. Özellikle on kişi kaldıktan sonra, ama on kişi kaldıktan sonra da golü buldu Galatasaray. Aslında yani çarpışıyor bunlar.
Çarpışıyor. En alttan başlayabilir miyim müsaadenle?
Tabii ki.
İkili mücadele kazanma. Artık futbol oyunu hıza ve atletizme döndü. İçinde pas var ama doğru koşullar daha önemli. Pasa mesaj verecek koşullar çok çok daha önemli.
Evet.
Yani biraz daha fizikselliğin, fiziksel mücadelenin ve temasın olduğu bir futbol oyunu oynanıyor dünyanın her yerinde. O yüzden ikili mücadele kazanmak çok önemli. Galatasaray takımı Beşiktaş'a karşı yüzde elli dört oranında, yani daha fazla topla oynayan, hı hı.
Topla oynama.
oynayan takım olmuş. Ve Beşiktaş daha dinlenik geldi. Galatasaray aslında fiziksel olarak, mental olarak da daha yorgun geldi.
Kesinlikle öyle.
Motivasyonu yüksek ama yorgun.
Maç içinde zaman zaman da belli oldu bu.
Lütfen o zaman bu anlattıklarımın özetine bakalım. İkili mücadele kazanma. Galatasaray takımı kırk üç kez kazanmış. Beşiktaş takımı Galatasaray'dan daha az topa sahip olmasına rağmen hı hı.
otuz altı.
daha az kazanmış. Yani burada aslında Beşiktaş'ı Rafa'nın kaçırdığı gol virgül Beşiktaş'ın ikili mücadelede Galatasaray'la eşit veya önünde olması lazımdı.
Evet.
Ancak böyle bu maçı kazanabilirdi. Bakın tekrar söylüyorum. Galatasaray kırk üç kez, Beşiktaş otuz altı kez.
otuz altı kez.
Yani burada Beşiktaş'ın fiziksel olarak yorgun Galatasaray'ın bile gerisinde kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Gerisinde kaldı.
Rakip ceza sahasında topla buluşmada on sekiz on beş Galatasaray'ın üstünlüğü var ama hı hı. Rafa'nın golü eğer olsaydı Beşiktaş maçı aslında orada büyük ihtimalle bitirecekti diye tahmin ediyoruz.
Kazanacaktı.
Yani Beşiktaş'ın on beş ceza sahasında topla buluşması bence daha verimli olmuş. Biraz daha karşılığı var. E burayı da sen söyledin. Topla oynamayla beraber gol beklentisine geliyorum. Galatasaray'ın yüzde elli dört ilk yarının sonunda yüzde altmış sekizlere çıkmıştı.
Evet.
İlk yarının sonunda yüzde altmış sekiz, maçın genelinde yüzde elli dört topla oynamanın gol beklentisinde bir karşılığı yoktur. Yani bu kadar düşük oynamasına rağmen Galatasaray'ın bu maçtan büyük bir puanla çıkması bence bir artıdır. Kocaman bir artıdır. Beşiktaş'ın da ilk otuz dört dakikayı iyi yönetip sonrasında biraz oyun kontrolünü ve savunma davranışını kaybetmesine, hı hı. kaybetmesinden dolayı daha doğrusu ikili mücadele daha az kazandı. Yani ciddi bir problem yaşadı Beşiktaş.
Evet.
İkinci yarının devamını doğru yönetemedi. Beşiktaş için de iki puan bence bir kayıptır. Bir puan Galatasaray için nasıl bir kazansa bu maçtaki senaryoda Beşiktaş için iki puan kayıptır. Yani bir, bir puan azdır Beşiktaş'a bu oyunla.
beş. Maçın skoru bir bir bitti. Peki sence maç hangi tarafa daha yakındı hocam?
Kadrolara geçme şansımız var mı yönetmenimizden rica edersek?
Tabii ki hemen ikinci görselimiz gelsin.
Süper. Beşik e, maç bu tarafa daha yakındı.
Beşiktaş'a daha yakındı. Evet.
Şuraya, evet, bu siyah beyazlı ekibe maç daha yakındı. Hemen buradan da kısa bir teknik detaya girelim. Subutay yönetmenime de teşekkür ederim.
Şimdi Beşiktaş müsabaka başladığında aslında benim de planım buydu, hayalimdeki canlandırmam. İkinci bölge yani şurası, ikinci bölgenin kendi yarı sahasında olan bölüm. Yani şurası. Burayı çizebiliriz. Burada çok kompakt iyi bir savunma yaptı.
Evet, kesinlikle öyle.
Ve merkezde Ndidi'ydi savunma yöneticisi. Ndidi'nin güçlü dominasyonuyla beraber rahatlıkla Beşiktaş çapasını yaptı, sildi, süpürdü, yönetti ve Galatasaray'a çok fazla imkan vermedi. İlk yarının sonunda Galatasaray'ın isabetli şutu sıfırdı. yüzde altmış sekiz topu olmasına rağmen.
Topla oynamaya rağmen.
Ve ne yaptı? Beşiktaş kazandı. Normalde Orkun yapar o geçiş pasını. Burada Orkun'un bölgesinde o an kim vardı? Rafa. Rafa ilk gol.
Rafa e, ilk gol, evet.
Gol. Daha doğrusu gol. Tek gol.
Anladım.
Rafa kazandı. Derin güzel bir top attı.
Çerni'ye.
Kime? Serni'ye. Serni girdi. Vuruşunu yaptı.
E, kaleciden döndü Abraham tamamladı.
Tabii pardon, Serni Orkun'a verdi. Hı hı. Orkun vuruşunu yaptı. Kaleciden dönen topu doğru bir konumlanma becerisiyle Tammy Abraham tamamladı.
Evet.
Sonra geliyoruz ikinci ana. Bu an hı hı. çok önemli bir an. Dakika otuz dört. Bu sefer de Serni'den nefis bir derin pas. Hı hı. İşte o agresif Rafa'nın dikine doğru yaptığı koşular. Davinson eşleşmesini merakla bekliyordum ki o eşleşmeden Rafa galip çıktı. Davinson oyundan atıldı.
Geçen yıl da aynısı olmuştu.
Evet, artık Beşiktaş'ın her şey yolunda gidiyordu, gitmeliydi. bir sıfır öndesin, rakibin on kişi.
on kişi.
İşte burada ikinciyi yapabilmeliydin. İkinciyi yapacaktı Beşiktaş. Burada Serni Orkun hı hı. hareketli bir korner başlangıcı yaptı. Pasla başladılar.
Evet.
Serni'nin ortasına Elbiler şahane bir vuruş yaptı. Uğurcan nefis bir kurtarış yaptı. Galatasaray bu maçı kaybetmediyse oradaki Uğurcan'ın pozisyonunu kırılma anı olarak yazarım.
Maçın ilk kırılma anı o aslında.
Yalnız evet. Beşiktaş'ın finalinde de uzatmadan şunu anlatıyorum. otuz dörtten sonra yani bir fazlasın ve bir sıfır öndesin. Hı hı. Beşiktaş kompakt savunmadan biraz geniş alana doğru yayılmaya başladı. Enine değil ama boyuna takım uzadı.
Evet.
Boyuna takım uzadıktan sonra Galatasaray kenarlardan, iç koridordan, Yunus'la, Barış'la vesaire daha rahat pozisyon hı hı.
İşlemeye başladı.
vermeye başladı, bulmaya başladı. Daha rahat pozisyon başlayınca da bir şekilde Mert'in geriden hatalı oyun kurumuyla Galatasaray beraberliği yakaladı. Burada da final Galatasaray'ın attığı gol, Beşiktaş'ın yediği gol. Ee, Ndidi şurada.
Baskı üzerinde.
Baskı altında baskıyı yapan oyuncu da Torreira. Yani en en ayıplı pozisyon deriz.
Evet, yani
Mert kaleden kaleci olarak bütün sahanın her yerini en rahat gören oyuncu. Burada baskı altında olan bir oyuncuya hele ki merkezde ise hı hı. kesinlikle oynayamazsınız, başlayamazsınız. Hele ki baskıyı yapan oyuncu Torreira ise göz göre göre ben burada hatayı yapan Ndidi değildir.
Torreira ise asla oynamamamız lazım.
Oyun görüşü, sahayı gören tecrübeli kalecidir geriden oyun başlangıcında. Mert'in futbol oyununun içinde hatalı, ayıplı bir başlangıcıdır. Kenarlara oynayarak devam edebilirdi. Birebir Galatasaray baskısı varsa uzun yapabilirdi. Takımının öne çıkmasını sağlayabilirdi. Ben ne yazık ki yenilen golde Mert'e cezayı keserim.
Galatasaray'ın on biri ekranlarda. Ee, Galatasaray'ın dizilişinde de hocam e, İlkay, Barış, e, Yunus, Osimhen ön attı. Ya, Liverpool'la o aynı on bir e, sahadaydı. Biraz e, fiziksel ve mental o, o, olarak maç içinde düşüşler yaşadı Galatasaray.
Evet. Ee, şeyin programın başında ana kumandadan bahsetmiştim. Hı hı. Bu maçta belki gol ve asist üretme üretemeyecekler ama ana kumandası iki tane oyuncu olacak demiştim Galatasaray için. Bir Torreira, iki Yunus.
Evet.
Beşiktaş'ta da Ndidi ve Orkun demiştim hatırlarsan. Bunun sebebi Ndidi ve Orkun baskı gelmeden bakalım arkaya derine oynayabilecek mi? Orkun bu ligin en fazla e, üçüncü bölgeye isabetli pas atan oyuncusuydu. Beşiktaş bunu zaman zaman yaptı ama asıl Galatasaray tarafında neden dedik ana kumanda burası olur? Çünkü Galatasaray hücum, daha doğrusu pardon topsuz oyunda baskı yönünü sağ tarafa doğru belirleyip Yunus ve Torreira üzerinden baskı başlatıyordu. Yunus baskıda da toplu oyunda da etkili olamadı. Yani bu sezon gördüğüm en kötü performansı olabilir.
Silik bir performanstı, evet.
Silik. Ama işte buyurun ana kumandada Torreira gene belindirici oldu.
İş başındaydı.
Torreira'nın bu tarafa doğru gelip Ndidi'ye yaptığı baskı, önce topu kazandı, sonra yumuşacık bir ayak içiyle asistini İlkay'a verdi ve İlkay da golü atıp tamamladı. Yani Galatasaray'ın çok iyi yönettiği değil ama bir eksik ve bir sıfır geride olmasına rağmen altmıştan sonra acaba yorgunluk çıkar mı çıktı. Bir dönem tamamen geri çekildi Galatasaray ama akıllı.
Kesinlikle.
Beraber oynayan, oynama pratiği ve ezberi yüksek oyuncu grubu birbirini o kadar iyi tanıyor ki hı hı. kim nasıl hata yapacak, açıkları nasıl kapatırız çok iyi biliyor. Lemina da Torreira da özellikle son yarım saati çok iyi yönetti. Ben bu iki oyuncuya kötü Galatasaray'a rağmen kocaman bir yıldız veririm. Lemina ve Torreira bence Galatasaray'da maçı çeviren, daha doğrusu beraberliği yakalamaya sağ, hı hı. sağlayan oyunu çeviren iki tane oyuncu oldu.
Bir de Uğurcan
Çok yani Uğurcan'ı da tabii iki tane hı hı. kırılma pozisyonu, haklısın. Kırılma pozisyonunu da kurtarışıyla sayabiliriz ama Galatasaray Liverpool maçının uzağındaydı. Osimhen çok az topla buluştu. Hiçbir şekilde katkı alamadı. Barış'ın e, şut denemeleri oldu. İsabet bulamadı. Yunus çok saklanarak oynadı. Kayboldu. İlkay, Torreira ve Lemina'nın çıktığı anlarda Galatasaray aslında işi götürdü. Yani bundan sonrası için ligde çok bir şey değişecek midir? Hayır. Ama kartlar yeniden dağıtıldı diyebilirdik Beşiktaş kazansaydı.
kazansaydı.
Şimdi en azından Beşiktaş için rakibi Galatasaray'da en kuvvetli şampiyonluk adayıyla aradaki puan farkını koruduğu bir maç oldu. Bundan sonra finalde Galatasaray İlkay diyorum. Bakın hala İlkay İlkay'a karşı takım emaneti olmadı. Yani oyuncu grubunun kendini biraz İlkay'a teslim etmesi lazım. Çünkü bu oyunun ya İlkay Gündoğan varsa takımınızda hangi kıtada olursanız olun tüm opsiyonları görüp karar vericiniz İlkay Gündoğan'dır.
Komutan o olması lazım.
Yani biraz İlkay'ın oyun zekası ve e, üçüncü bölge oyun yönetimine takımı emanet etmek lazım.
Hocam,
Bunu gerekse Okan Hoca yapacak, gerekirse de oyuncu grubu İlkay'a desteğini verecek saha içinde.
hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, Süper Lig'de sezonun ilk derbisini geride bıraktık. Kazanan çıkmadı. Galatasaray bir, Beşiktaş bir. Maçın sonucuydu. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.